Atalarımız ne demiş? Dağ dağa kavuşur. Yok, dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur diye.
Kavuşmaz.
Bizim ilk oturduğumuz, kirada oturduğumuz evdeki alt komşumuz Nuri abi ve eşiyle Kastamonu'da Horma Kanyonun çıkışında karşılaştık. Allah'ın hikmetine bak. Nuri abi bir şey söyle bakayım.
Ya ne tesadüf işte. Hiç burada karşılaşacağımız denk gelmez yani. Denk gelmezdi.
Yengem sen de konuş bakayım.
Allah Allah.
Çoluğumuzu çocuğumuzu büyürken gördün, her şeyi sen biliyorsun.
Allah'ım Allah'ım, o günler o günler, sağ olun, biz sizden çok memnunuz.
Ay anasını.
Bakıyorum bakıyorum dedim bu adam bizim tanıdık. Bir baktım Nuriye şuranın fotoğrafını çekeyim derken baktım Sururi Bey, hemen bildim sen ama.
Ya ben de Nuri abi dedim.
Allah Allah.
Nuri abi yandan gördüm dedim. Allah Allah, insan bu kadar mı benzer? Bir sorayım dedim
Benziyor.
Allah, hiç orada şey yapmadım.
sonra dedim. <laughs>
Ekibine konuştuk da Allah Allah.
Öbür tarafta da karşılaştık. Ben senin ekibe sordum duran senin mi diye kıza, bizim dedi. Orada biz seni görmedik.
Ha, biz 10 kişiyiz burada.
Hayır, öbür tarafta görmedik.
He.